Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ayıcığımı tanıtacağım. Bu benim bebeğim. Çocuğum bu benim. Adı ne? Söylerseniz. Adını daha hiç koymadım ama bonbon koymayı düşünüyorum, bilmiyorum. İlk önce bu bebeğimizi tanıtalım. Bebeğimizi sarı kök yedirmiştim dün. Onun ki, onun için böyle biraz turuncu olmuş ağzı falan, taş gibi. Sonra böyle bir adi bir bebek.
Bildiğim kadarıyla
Öyle koyalım. Ağzı burnu her bir yeri sarı kök olmuş.
Burası bu arvad xarici.
Ses için pardon arkadaşlar. Şurada şöyle kumaş var. Çocuk burada uyuyabilir. Şurada bir tane böyle desmal var. Çocuğumun ağzını bununla silebiliyorum. Öyle çocuğum burada uyuyabiliyor. Çocuğumun kabı falan var yemek için. İsterseniz onu getirebilirim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, kabımızı getirdim. Böyle maviş bir kabımız var. İçine yemek yapıyorum. Ses için pardon, bakmıyoruz ismimize. Böyle. Ah ayağım. Make-up çok güzel değil mi? Annem bana hediye etti bunu. Çok sevdim ben de. Bunu da ayıcığıma hediye ettim ben de. Şöyle arkadaşlar.
Nətər toyuydu? Gəlinə
Ayıcığımı şimdi buraya uzatayım.
Qəşəng
Bakın. Dayandırıldım.
Axırda
Evet arkadaşlar, böyle bebeğimizi uzandırdım.
Bu Bu haralıdır?
Soğuk olunca, böyle hava çok soğuk olunca böyle üstüne atım.
Ve o öyədə oxuyublar, oxumayıblar.
Şöyle uyuyabilir.
Var.
Ya da şunu şöyle kafasının altına böyle yaylık gibi koyarım.
Deyirəm, deyirəm tezdən bir qədər yatırdım, nə bilim. Deyirəm ki, məsələn, sən dəyişəsən.
Öyle. Evet.
Hə, elə elçilər gəl, dolub elə heç gələn var mı? Ağlım <laughs> deyirəm,
Böyle arkadaşlar. Ee, burada nesi elime değiyor.
Baba.
Bakalım bu neymiş.
Adı var, bilmək istəyirəm. O danıbsan yoxdur görüm məndən.
Nə alaka?
Orada ne var ya, bu ne?
Amma ataya su damızmışam, amma bundan sonra rejimdəyim. Gündə bir dənə banan, bir stəkan süd. Süd içdim, bir stəkan üstündə banan yemişəm. Gecədən yemək səhər gündə qulaqda yeyirəm.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. Öğreneceğim arkadaşlar. Sonra size haber veririm arkadaşlar. Evet, videom buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye. Anladım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.